Burası Harmantepe Şehitliği en zirve noktası. Şu an benim bulunduğum yer gölgemden de belli olduğu gibi bayrak direğini bulunduğu mevkideyim. En zirve nokta. Aşağıda bulunan yerden şuradan anıtı var. Ne olduğu yazıyor zaten. Devamını göstereceğim aşağı inince. Sabahın yedi buçuğu. Şu ileride gördüğünüz yoldan devam edip gideceğim dağların tepesinden, yani sizin anlayacağınız. Bunlar şehitlerimizin kabirleri. Şimdi aşağıya iniyoruz yavaşça. Hatta gelmişken şuradan size aşağıdaki ne kadar yüksekte olduğumuzu anlatmak için şuradan aşağıya göstermek istiyorum. Emin olun videodan daha videoda yani videoda daha derin değilmiş gibi görünüyor ama daha derin aslında buranın yüksekliği. Şöyle devam edeceğiz sağlı sollu. Buralar o kadar eski ki restore edile edile bitmiyor. Bir tanesini gösteriyorum. Sadece şehit ruhuna Fatiha. Başka bir yazı yok. Şu tarafta da var. Göstereyim. Mesafe daha aşağılarda da var da şöyle dönelim.
Diğer tarafta da var. Buradan aşağı giderken buradan aşağı döneceğiz mecburen. Buradan aşağıda da var. Videoyu burada duraklatıp aşağı inince devam edeceğim şimdi birazdan. Devamı geliyor. Evet sevgili izleyenler, aşağıya indik. Harmantepe Şehitliği yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on altıda Türk kuvvetleri hücuma geçerek Ağaçbaşı Yaylası'ndaki Rus kuvvetlerini soğuk suya çekilmeye mecbur etti. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz on altıda Harmantepe Kabanbaşı hattında otuz altı saat süren muharebelerde altmışıncı alayımız topçu atışı ve süngü hücumu ile Rus kuvvetlerini perişan ederek Avlot'a kadar püskürttü. Bu çatışmalarda altmışıncı alay yedinci zabıt yüz elli nefer zayiat verdi. on yedi Temmuz'da Bayburt e, Ruslar tarafından işgal edildiği için Türk kuvvetlerine geri çekilme emri verildi. Türk kuvvetleri Harmantepe'yi şehit Bayram Çavuş ve arkadaşlarına emanet ederek çekilirken tepeyi Bayramtepe olarak selamladılar. Şimdi burayı okuduk ve size dönüş yapıyorum. Burası da bir geçiş yolunun üzerinde anıttır. Üzerinde bir şehit mezarımız vardır. Şöyle biraz daha yanaşalım görelim. Ve niceleri var bilinmeyenleri. Yukarıda güneşin doğduğu yerde videoda görebiliyor musun bilmiyorum da oradan çekimimize başlayıp burada sonlandırıyoruz. Tüm seyircilerimize, izleyenlerimize saygılarımızı sunuyoruz. İyi günler diliyoruz.